Herkese merhabalar. Bugünkü videoda FortiSwitch ve FortiGate'in temel anlamda nasıl birbirine entegre edilebileceğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, her iki ürünümüzü de hazır ettikten sonra sistem altında Feature Visibility'de Switch Controller'ın açık olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde disable ise enable edip kaydediyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Şimdi interface altında göreceğiz bunu. Network Interface'e geliyoruz. Bu şekilde hardware switch ya da software switch ise bir tane interface'imizi buradan ayırmamız gerekiyor ki dedike FortiSwitch portu olarak atayacağız. Örneğin internal yediyi ayıralım. Tekrar interface menüsüne düştüğümüzde internal yedinin ayrıldığını görüyoruz ve içeriye girdiğimizde portun nasıl çalışacağını anlattığımız kısımda addressing modda dedicated for dedicated to FortiSwitch özelliği geliyor. Ee, eğer Feature Visibility'den açmasaydık bunu göremiyor olacaktık. Şimdi bunu dedike edelim ve kaydedelim. Evet, açıklamamız for, bu portun e, çalışma modu değişti. Şimdi e, switch'imizi gelip FortiGate'imizin yedinci portuna takıyoruz. Evet, yedinci porta taktığımızda e, up oldu ve up olduğu gibi e, bazı varsayılan e, V LAN'lar getirdi. Karantina V LAN'ı gibi. Daha sonra nereden takip edeceğiz konuyu? Bakın Wi-Fi ve e, Switch Controller bölümü var. Siz switch'i switch özelliğini açtığınızda burada Manage FortiSwitch, FortiSwitch V LAN Port gibi çeşitli özellikler de buraya tekrar gelmiş oluyor. Manage FortiSwitch dediğinizde cihaz buraya düştü. Ben bu ekrana gelene kadar ve benden authorize etmemi bekliyor. Authorize'a tıklıyorum. Authorize'a tıkladıktan sonra cihazım artık kullanılabilir durumda. Ama birkaç ayar daha yapmam lazım portların kullanılabilir olması için. FortiSwitch Ports'a geliyorum. Burada bakın D H C P Snooping Untrusted olarak görünüyor ve siz buradan e, buradaki Native V LAN, Allow V LAN, e, buradaki Untrusted görünen alanlar vesaire, bunların hepsini config edebiliyorsunuz. Sağ tıklıyorum. D H C P Snooping'i Trusted ediyorum. Ve şimdi mesela e, bunun çalıştığını görelim. Port bire herhangi bir tane cihaz bağlayalım. Hem P O E enerji alacak hem de port biri ayağa kaldıracak. Bekliyoruz.
Buraya bir tane A P bağladım bu arada. Onun gelmesini bekliyorum. Evet, bakın port bir ayağa kalktı. Birazdan kullandığı enerji değeri de düşecektir buraya. P O E'den çalıştığı için. Şöyle switch üstünden de görelim burayı. Bakın port bir ayağa kalktı şu an. Henüz kullandığı power değeri gelmedi. C L I bu arada e, switch üstüne burada tıkladığımızda e, edit edebiliyoruz, remove edebiliyoruz. Switch'in üzerine direkt buradan e, C L I'ya bağlanabiliyoruz, upgrade edebiliyoruz, factory reset edebiliyoruz gibi birçok özellik var. Zaten e, FortiGate'in ve FortiSwitch entegrasyonunun olayı burada. Switch'i e, tamamen ihtiyaç duyduğunuz her şey ile birlikte FortiGate üzerinden yönetebiliyorsunuz. Şöyle port kısmına geri dönelim bakalım. Bilgiler değişmiş mi? Evet, şu an başlangıçta iki nokta yirmi watt gibi bir enerji harcıyor. Ee, bu duruma göre değişecektir, düşecektir. Ee, V LAN kısmına da değinelim. FortiSwitch V LAN kısmı. Şimdi bunlar dediğim gibi FortiGate ile Switch'e entegre ettiğinizde varsayılanda gelen V LAN'lar. Siz network'ünüzde bulunan diğer V LAN'ların hepsini buralara tanımlayarak e, FortiSwitch'iniz üzerindeki portlara e, V LAN'lar ataması, V LAN atamaları yaparak yönetebiliyorsunuz. Evet, entegrasyon bu şekilde. E, cihazımız burada geldi. Diğer portlarda da D H C P'nin çalışması ve e, varsa P O E'nin çalışması için e, trusted edebilirsiniz. Temelde görünüşü de şu şekilde bir tane portu ayırarak dedike etmemiz gerekiyor. Basit anlamda kullanımı bu şekilde. Oldukça basit. E, hemen hızlıca birbirine entegre edip bir network'ü ayağa kaldırabilirsiniz. Herhangi bir sorun e, çıkarmayacaktır. Bu arada bazen eski versiyonsa eğer hani uyarmakta fayda var. E, bunların bir çalışma matrisi var. Hangi versiyon hangi versiyonla uyumludur gibi. Eğer firewall'unuz ya da switch'iniz çok eski versiyondaysa e, bazen o matrise de başvurmak gerekebiliyor. E, Switch ve firewall entegrasyonu konusunda anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.